Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere velibah tarifini hazırladım. Benden çok istenen tariflerden biriydi. İster çay saatine, isterseniz de kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Buyurun yapımına geçelim. Velibah yapmak için öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve üç su bardağı suyu alıyorum. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi de un ve tuz ilavesi yapacağım. İlk etapta altı su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. bir su bardağı unu da yanımda bekleteceğim. İhtiyaç duyarsam kullanacağım. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. İlk etapta bütün unu ilave etmeyin. Unun bir kısmını ekleyin. Sonrasında yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurun. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım. Dediğim gibi unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. yedi su bardağın hepsini ekledikten sonra ortalama beş altı dakika boyunca seri bir şekilde hamurumu yoğurdum ve artık istediğim kıvama geldi. Şimdi sizlere olması gereken kıvamını da göstereceğim. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Sizler lütfen hamurun kıvamına dikkat edin. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde olmalı. Şimdi yoğurmuş olduğumuz bu hamurun üzerine çok az şöyle bir tatlı kaşığı kadar, e, sıvı yağ alıp güzelce hamurun üzerine sürelim. Sonrasında streç filmle kapatacağız ve üzerini örtüp mayalandırmaya bırakacağız. Hamurların üzerini bu şekilde yağladığınız zaman streç filme kesinlikle yapışmıyor. Bu da küçük bir ayrıntı. Hamur mayalanırken ben de hemen iç harcı için patatesleri hazırlıyorum. dört adet orta boy patatesi soyup yıkadım ve şimdi küp küp doğruyorum. Bütün patatesleri doğradıktan sonra üzerlerini geçecek kadar soğuk su ilave edip ocağa alıyorum ve patatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Patatesler piştikten sonra bir süzgeç yardımıyla süzüp genişçe bir tepsinin içerisine aktardım ve üzerine kavurmuş olduğum iki adet kuru soğanı da ilave ediyorum. iki adet soğanı küçük küçük doğradıktan sonra yağda güzelce kavurdum ve patateslerin içerisine ekledim. Soğan eklemek şart değil, e, ama ben genelde velibah yaparken mutlaka soğanı ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Sonrasında tuz, pul biber ve karabiberi ekleyip bir patates ezeceğiyle güzelce eziyorum. Dilerseniz bir çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Bu tarifte dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Patatesi ezerken iyice, e, ezdiğinizden emin olun. Eğer içerisinde büyük parçalar kalırsa hamuru yırtabilir. Buna dikkat edelim.
Patatesi güzelce ezdikten sonra kaşıkla da şöyle bir karıştırıyorum ve artık hazır. Şimdi artık soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra işlemlere kaldığım yerden devam edeceğim. Yine bu tarifimizde dikkat etmemiz gereken başka bir nokta da patateslerin iyice soğumuş olması gerekiyor. Kesinlikle sıcakken kullanmıyoruz. E, patateslerim soğudu ve hamurum da çok güzel bir şekilde mayalandı. İlk etapta hamurun havasını alıyorum. Sonrasında tezgahı yağlayıp hamuru tezgaha alıyorum. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için hamurla çalışırken her defasında elimizi yağlayalım ve daha sonra hamura şekil verelim. Bu aşamada eğer elinizi yağlamazsanız hamurla çalışmanız çok zor olacaktır. Hamuru tezgaha alıp güzelce toparladıktan sonra yine elimi yağlıyorum ve hamurdan portakal büyüklüğünde bir parça alıp elimde yuvarlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Toplamda sekiz adet beze hazırladım. Sizler dilerseniz daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Hatta tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra una batırıyorum ve tezgaha alıyorum. Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra tezgaha biraz un serpip ilk yapmış olduğum bezeden hamurumu pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu aşamada hamuru çok fazla açmıyoruz. E, pasta tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. İlk etapta dört adet bezeyi de aynı şekilde açacağım. E, iç harcını yerleştirip daha sonra diğer dördünü hazırlayacağım. dört adet bezeyi açtıktan sonra şimdi iç harcımı yerleştireceğim. Soğumuş olan patatesten biraz alıp elimde yuvarlıyorum. Şöyle portakal büyüklüğünde diyebiliriz yine. Patatesi bu şekilde yuvarladıktan sonra açmış olduğum hamurların ortasına yerleştiriyorum. İç harcımızı yerleştirdikten sonra hamurun e, kenarlarından e, ortaya doğru katlayıp güzelce birleştiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Hamuru bu şekilde sıkıştırdıktan sonra üzerine çok az un serperek yine elimizde yuvarlayalım ve tekrardan bezelerimizi hazırlayalım. Böyle yaptığımız zaman kesinlikle açılma olmuyor. İç harcı yerleştirip bezelerimizi hazırladıktan sonra e, tezgaha un serpelim ve un serpmiş olduğumuz yere bırakalım. E, un serpmeyi kesinlikle ihmal etmeyelim. Bütün bezeler bitene kadar aynı şekilde hazırlayacağız. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. E, hamurunuzu kaç bezeye böldüyseniz patatesli iç harcınızı da o oranda bölmeniz gerekiyor. İlk etapta bölüp hazırlarsanız sizler için kolaylık olur.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bütün bezelerin içerisine iç harcımızı yerleştirip kapattıktan sonra şimdi ilk yapmış olduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Yine tezgaha çok az un serptikten sonra ilk yaptığım bezeyi tezgaha alıyorum. Önce elimle, daha sonra merdane yardımıyla açıyorum. İlk etapta elimizle güzelce açalım. Patatesi her tarafa eşit bir şekilde dağıtalım. Sonrasında merdane yardımıyla çok yavaş hareketlerle hamurumuzu açalım. Hamuru açtıktan sonra unundan arındıralım ve temiz bir bezin üzerine alalım. Bütün bezelerimi açıp bezin üzerine serdikten sonra şimdi ilk açmış olduğum e, hamurdan pişirmeye başlayacağım. Pişirirken tavalarımızın iyice ısınmış olmasına dikkat edelim lütfen. Kesinlikle soğuk tavada pişirmiyoruz. Patatesli bazlamaları kısık ateşte değil, yine orta ateşte, hatta yüksek ateşe yakın bir şekilde de pişirebiliriz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken başka bir husus var. Tavalarınızın tabanının kalınlığına göre pişirme teknikleri değişebilir. Eğer kullandığınız tavanın tabanı kalınsa yüksek ateşte de pişirebilirsiniz. Ekmeğinizi yakmaz. Ama eğer ince tabanlı bir tavada pişiriyorsanız kesinlikle e, orta ateş, hatta kısığa yakın olmalı. Öbür türlü ekmeğinizi yakabilir. Buna dikkat edin lütfen. Isınmış olan tavaya ekmekleri aldıktan sonra elli saniye bekliyorum ve çeviriyorum. Ortalama bir dakikada bir çevirerek pişirmemiz gerekiyor. Ekmekleri çevirirken de yine dikkatli bir şekilde çevirmemiz gerekiyor. Çünkü içerisinde iç harcı var. Eğer çok sert bir şekilde çevirme işlemini yaparsak içerisindeki patates sağa sola kayabilir. Buna lütfen dikkat edelim. Yavaş hareketlerle çevirip arkalı önlü güzelce pişirelim. Piştikten hemen sonra hiç soğutmadan üzerlerine tereyağı gezdirelim. Eğer soğursa tereyağı üzerinde erimez. O yüzden sıcakken bu işlemi yapmamız gerekiyor.
Normalde velibah hazırlanırken kimileri e, kabarmasını istemez. E, hamuru açtıktan sonra pişirmeye başlamadan önce üzerine çatalla bastırır ki e, hamur pişerken kabarmasın. Ben o şekilde yapmadım ama siz dilerseniz e, çatalla e, üzerine bastırıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben genelde bu şekilde yaparım. Velibahların bu şekilde balon gibi kabarmasını istiyorsanız dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Bunlardan birincisini en başta söylemiştim. E, iç harcımızı yani patatesi ezerken çok güzel bir şekilde ezmemiz gerekiyor. İçerisinde büyük parçalar kalırsa hamuru açarken hamuru yırtar ve pişirirken de maalesef böyle kabarmaz. İkincisi de pişirirken e, her bir dakikada bir çevirerek pişirmemiz gerekiyor. Yani bir tarafını pişirip sonra diğer tarafına geçmemek lazım. Her iki tarafını da eşit bir şekilde e, çevirdiğimiz zaman balon gibi kabarıyor. Bütün velibahları pişirdim, tereyağıyla yağladım. Şimdi artık e, dilimleyip sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Normalde bu tarz içli tariflerde e, iç harcını her tarafa yaymak biraz zor olur. Ama söylediklerimin dışına çıkmadan yaparsanız e, kesinlikle muhteşem sonuçlar alırsınız. Şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi patatesli iç harcımız ekmeğin her tarafına eşit bir şekilde dağılmış durumda. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere benden çok istenen velibah tarifini hazırladım. Bu tarifi ister çay saatlerinize isterseniz de kahvaltılarınıza hazırlayabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Bu tarifi bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucuya atıp orada da muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.